9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 33 Cevapları. Ata Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ata Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 33 değerlendirelim. Kur'an-ı Kerim'in insana büyük önem vermesinin temel nedenleri sizce nedir? Bunun sebeplerini sınıfta arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: çünkü insan irade sahibidir. İnsana cüz'i irade verilmiştir. İnsan, yaptığı şeylerden sorumlu tutulacaktır. İnsan, doğruyu ve yanlışı ayırt etme özelliğine sahiptir. İnsan, kendisine verilen iradeyi doğru kullanabilir yanlışta. İnsan kendisine verilen iradeyi ölçmeli, düzgün bir şekilde kullanmalıdır. Çünkü insan, bu irade ile yaptığı şeylerden sorumlu olacaktır. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'de insana bu iradesini doğru kullanabilmesi için daha fazla önem verilir. 9. Sınıf Ata Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 33 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.